1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle köstebek pasta yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemelerin tamamını açıklama kısmında bulabileceğiniz pastamızı yaparken uygun bir kabın içine 3 adet yumurtamızı ve 1 su bardağı şekerimizi alıp şeker eriyene kadar çırpalım. Bir mikser ya da çırpıcı yardımıyla. Yumurta ve şekerin ardından 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 yemek kaşığı kakao ile harcımızı tekrar karıştıralım. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum. Bir bardak koydum. Şimdi ikinci bardağı da koyacağım. Harcımı güzelce karıştırıyorum. Bir su bardağı da unumuzu koyup 3 su bardağı un ile kek harcımızı tamamlamış olalım. Kek harcımız hazır. Uygun bir tepsiye ya da kare borcama dökebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar ben porsiyonluk köstebek pasta yapacağım için büyük boy bir dikdörtgen borcam kullandım. Kek piştikten sonra keseceğim. O yüzden tepsimi yağladım ve üzerine kek harcımı boşaltıyorum. Bir kaşık yardımıyla düzeltelim. Her yere harcın gelmesini sağlayalım. Köstebek pasta gerçekten çok sevilen bir tarif. Böyle porsiyonluk yaptığımızda da çok güzel oluyor. Hem görüntü olarak hem tat olarak severek tüketilen bir pasta. Evet, şimdi kekimizi önceden ısıttığımız fırınımızda pişirelim. Çıkarttıktan sonra da soğutup süsleyelim. Kekimiz pişti. Şimdi artık tamamen soğumasını bekliyoruz. Krem şantisini hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle güzelce çırpalım. Yine bu aşamada da mikser kullanırsanız daha kolay çırpmış olursunuz. Krem şantimizi hazırladım. Muzları da doğradım. Şimdi artık kekimizi kesebiliriz. Kekimiz tamamen soğudu. Bir su bardağı yardımıyla kekimizden yuvarlaklar çıkartacağım. Bu şekilde. Köstebek pastalarımızı yuvarlaklarını çıkarttık. Kalan keklerimizle de elimizle ufalıyoruz üstünü yapmak için. Bu işlemi yapabilmemiz için kekimizin çok güzel soğuması gerekiyor. Bu şekilde bütün kekleri ufalayalım. Pastalarımızı hazırlayalım. Bardakla kestiğim kekleri şu şekilde tabağımıza alacağım.
Üzerlerine 1 yemek kaşığı süt döküyorum. Ardından muzunu koyuyorum. Ve yaklaşık yine 1 yemek kaşığı kadar krem şanti ekliyorum üstüne ve ufaladığım keklerime buluyorum. Şöyle kenarlarını da düzeltiyorum. Porsiyonluk köstebek pastamız hazır. Bütün keklerimizi aynı şekilde hazırlayıp servis yapalım. Porsiyonluk köstebek pastalarımız hazır. Dilerseniz üzerine Hindistan cevizi dökebilir, çikolata sos ile servis edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.